Kıbrıs öğlen altmış dereceyi gördü hocam. Ne diyorsun hocam? altmış derece. Abi erimedi mi oradaki her şey ya? Abi yanık kokusu gelmiyordur inşallah. Ha, tuhaf bir koku <laughs> gelmeye başladı bilgisayardan. İnşallah yakmıyoruzdur sistemleri bu sıcakta. <laughs> Ali Rıza, sen niye önündeki A üç yüz yirmiye tampon yapıyorsun yedi yüz yetmiş yedi ile? Ayıp değil mi? <laughs> Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadık. <laughs> Kurşun oradan oraya atayım. Gördünüz mü? Orpan hocam, iki natlık bir kuyruk rüzgarı var. Biz onu kulağımıza damlatırız, bir şey olmaz. <laughs> Gelen kimlik sizden.
Uh, Turkish one November Sierra, runway zero four, clear to land.
Two hundred. Minimum.
Continue. Evet değerli dostlar, canlı yayına hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş saat sekiz buçukta canlı yayına girdik. Evet, dün Fenix'in yeni güncellemesini iki bin yirmi dörtte test etmiştik. Çok güzeldi, çok keyifli bir uçuş oldu. Bugün bakalım iki bin yirmide test edeceğiz bakalım. iki bin yirmide en çok zaten uçtuk. Ee, değişiklikleri de en çok orada hissedebiliriz, öyle değil mi? Evet, trafikler de gelmeye başladı. Ben I V'ye bağlandım. Var zaten.
Akşamlar, kolay gelsin. Turkish eight three Yankee Tango Heavy, Radio.
Turkish eight three Yankee Tango Heavy, Radio five two five, continue.
Şu konuşan Etri Yankee Tango benim moderatörüm oluyor. Ali Rıza.
Five eight four zero, information Delta on board Clear destination Lima Delta Zulu Alpha, Turkish eight three Yankee Tango Heavy, Turkish eight three Yankee.
Kuleden bize talimat veren arkadaş da benim yine moderatörüm. O da Efe. Evet, görüntüler değişmiş. Güzel olmuş bence.
Turkish eight three Yankee Tango Heavy, is full correct when there is coming option start.
Hadi bakalım. Havayolları bir November Sierra Radio kontrolü.
Havayolları bir November Sierra beşte beş hocam zahmet.
Efendim, Zagreb için oluşturduğumuz uçuş planının onayını talep ediyoruz. Havayolları bir November Sierra.
Havayolları bir November Sierra bir dokuz pistinden Kekik One Charlie ile olacak. Öncelikle Sans beş bin feet Squawk üç bir yedi sıfır.
Squawk tekrar alabilir miyiz efendim? Havayolları bir November Sierra.
Havayolları bir November Sierra Squawk üç bir yedi sıfır.
Efendim, Kekik One Charlie ile bir dokuz pistinden kalkacağız. İlk tırmanış seviyemiz üç bin feet. Squawk kodumuz, e, üç bir yedi sıfır. Havayolları bir November Sierra. Teşekkür ediyorum.
Havayolları bir November Sierra öncelikli tırmanış beş bin feet.
Öncelikle tırmanışın, tırmanış seviyemiz beş bin feet. Efendim, Havayolları bir November Sierra.
Havayolları bir November Sierra geri e, readback tamamıyla doğru, hazır olduğunuzda geri itme motor çalıştırma için ikaz.
Evet, Avail dendi. A P U çalıştırabilirim artık. External Power'ı gönderelim.
Ground. Çokları P C A'yı, hatta aircraft loaded da dendi. G P U'da gönderelim. M S M balance send to M C D U. Evet, performans.
Contact Tower one one eight decimal five, Turkish one November Kilo. Servis için teşekkürler hocam. Kolay gelsin.
bir dokuz hesapla bakayım. Gönder. Bir D N sıfır yüz kırk altı yüz kırk yedi yüz kırk altı yüz kırk yedi yüz kırk sekiz yüz doksan üç iki yüz on dört.
Dalaman Ground Tango Kilo altı üç.
Tamam, kabulüz.
Pushback ve motor çalıştırma için hazırız efendim.
M C, M C D U'ya gönder dedik mi? Gönder dedik. Tamam, hazırız.
Tango Kilo altı yüz e, geri motor çalıştırma serbest yönünüz kuzey.
Biri Mevlana oldu abi. Kim oldu abi? Before start checklist.
Parking brake.
Set.
Takeoff speeds and thrust.
Set and check.
V one, one, four, six, V R one, four, six, V two, one, four, seven. Windows.
Close.
Beacon.
Ready for taxi, Turkish one one nine.
On.
Before start checklist completed.
Turkish one one nine
Request push and startup clearance Turkish one November Sierra.
approved facing north.
Ghost yetmiş yedi dediğimiz uçak bugünkü incident'te.
Turkish one November Sierra, push and start approved facing north.
Push and start up facing north Turkish one November Sierra. Geldi iki gözümün çiçeği.
Contact Tower one one eight decimal five Turkish Delta Charlie. Servis için çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Hello, Captain. We are ready for pushback.
Geçişler. Bütün trafikler güneş bir sıfır sıfır dört söylemeyi unutmuşum, özür dilerim.
Bir de almasın Efe. <laughs> Ne oluyor lan, uçağın biri ne yaptı öyle? Şu programı entegre yapmadılar şu G S X'le. Aha, bu arkadaşımız taklalar atıyor. Dün de böyle bir bug olmuştu, hatırladınız mı?
Release parking brakes, please.
Turkish five nine two Tango, taxi to holding point runway one nine via Charlie one, Foxtrot and Alpha, you are number two.
Kabin basıncında bir değişiklik olursa oksijen maskeleri başınıza
Dalaman Ground, ready for push and start, Turkish one Oscar Yankee.
The straps to adjust your mask and keep breathing normally.
Request taxi Turkish one November Sierra.
Turkish one November Sierra, taxi to holding point runway one nine via Bravo one, Foxtrot and Alpha.
Make sure your mask is well adjusted before helping others.
Break break.
Emergency exits are located on each side of the cabin, at the front, center, and rear.
Turkish five nine two Tango, uh, taxi holding point runway one nine
The exit signs will help you
Clear left side.
via Charlie one, Foxtrot and Alpha.
Take a moment now.
Clear right side.
Taxi checklist.
Flight controls.
Checked.
Checked. Flap setting.
Config one plus F.
Config one plus F. Radar and predictive wind shear system.
On and auto.
Engine mode selector.
Normal.
E C O M memo.
Take off no blue.
Taxi checklist completed.
Ready for departure Turkish one November Sierra.
Turkish one November Sierra, contact e, Tower one one eight decimal five.
Switching to one one eight decimal five tower. Efe hocam, servis için teşekkürler. Görüşürüz. Havayolları bir November Sierra.
Görüşürüz hocam, iyi uçuşlar, yayınlar.
One November Sierra, clear for takeoff.
Formation copied. Clear for takeoff runway one niner Turkish one November Sierra. Ready?
Ready.
Take off.
Affirmative.
Check.
Manflex seven zero S R S runway to thrust blue.
Checked. Thrust set. one hundred knots.
Checked.
V one. Rotate. Positive climb.
Gear up.
Gear up.
Nav.
Efendim Alfa, Alfa, Bra- e, Alfa bekleme noktasındayız. Piste giriş için hazırız. Tango Kilo altı üç.
Tango Kilo altı üç, piste girip ve bekleyin. E, Turkish one November Sierra, contact Ankara Control one three two decimal four, bye bye.
Packs are on.
Tam ben de Airborne ikazı verecektim hocam. Teşekkür ediyorum. Ankara kontrole devam ediyoruz. Servis için teşekkürler. Havayolları bir November Sierra. Level climb.
Rica ederiz, iyi uçuşlar.
Autopilot one on. Hemen değiştirelim şuradan. Ankara Kontrol, good evening. Turkish one November Sierra with you.
Climbing flight level five zero. Flap zero.
Turkish one November Sierra, good evening, Captain.
Speed checked.
Radar contact, climb flight level three six zero via S I D.
Flaps zero.
Climbing three six zero via S I D Turkish one November Sierra. Vallahi ta-, tam da aslında biz bu konuyla ilgili ben bugün e, mensup olduğum Türk Hava Yolları grubuna da mesaj attım. Aslında I V O'ya daha çok insanlar çekebiliriz. İnsanlarda böyle bir e, algı var diye. Yani bilmiyorum, aslında VATSIM daha iyi, daha profesyonel gibi görünüyor. Yani insanlarda öyle bir algı var ama Türkiye'de tam tersi çok iyi mesela.
Sayın yolcularımız, emniyetiniz için oturduğunuz sürece kemerinizi bağlı tutunuz.
I V O.
Başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz.
Ya ben I V O'yu çok seviyorum. Seviyoruz yani biz Türk, Türkler olarak I V O'cuyuz.
Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, for your own safety, please keep your seatbelt fastened while you remain seated.
Neden? Ben de bir fikrim yok işin açığı. Skywalk da bugün etkinlik yapıyor.
Continue descent nine thousand feet, uh, Q N H one zero zero four, Wizz Air one, uh, six one eight Foxtrot.
Skywalk bugün e, Sinop Kars uçuyor. <laughs> Biz de bugün Türk Hava Yolları veya olarak ne uçuyoruz? Şey uçuyoruz. Neydi onun adı? Zagreb uçuyoruz.
Turkish eight nine two six, descend eight thousand feet, Q N H one zero zero three.
Aslında sevmedim bu rotayı. Derken aklıma ne geldi?
Uh, continue descent eight thousand feet, Q N H one zero zero three, Turkish two, uh, eight nine two six.
Aklıma ne geldi şu an? E C A R S'ı açmadık.
Welcome.
Tüh, boşa gitti. Bugün bir de üç bin dolar bonus vardı ha.
Ankara Kontrol merhabalar efendim. Ee,
Kıbrıs öğlen altmış dereceyi gördü hocam. Ne diyorsun hocam? altmış derece. Abi erimedi mi oradaki her şey ya?
Turkish eight nine two six, welcome to Istanbul Airport, taxi to gate of your choice, also monitoring income.
Öyle bir sıcak olamaz. Abi o sıcakta yarım saat dur ölürsün yani.
Have a nice day.
<laughs>
Uh, thank you, monitor and come on to the decimal eight gate on choice.
Phoenix güncelleme geldi, düzeldi mi inişte olan durumlar falan.
Uh, goodbye.
Vallahi dün denedik, gayet güzeldi.
Bye bye.
Bugün bir de iki bin yirmide deneyeceğiz.
Wizz Air six one eight Foxtrot, welcome to Antalya Airport, taxi to gate of your choice.
Ama bu gidişle biz de iki bin yirmi dörde taşıyacağız gibi yayınlarımızı ya. Böyle giderse.
Also, monitor Unicom. Have a nice day.
Abi yanık kokusu gelmiyordur inşallah abi. Tuhaf bir koku <laughs> gelmeye başladı bilgisayardan. İnşallah yakmıyoruzdur sistemleri bu sıcakta. Öf. <laughs> Ali Rıza sen niye önündeki A üç yüz yirmiye tampon yapıyorsun yedi yüz yetmiş yedi ile? Ayıp değil mi? Niye tampon yapıyorsun adama? Tamam hızlı uçağım var diye. Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadık. <laughs> Hairless hala yok. Vallahi ona bir işim. <laughs> Yusuf hocam ya. Lanetli kel. Evet, böyle bir arkadaşımız vardı. Lanetli kel diye. Rumuzlu. Geliyordu yayınlara böyle. Biraz da şey bir, biraz girişken bir arkadaş. Yusuf Hoca ile birbirlerine önce bayağı bir takıldılar. Sonra Yusuf Hoca yani ağır bir adam. Onu bir şekilde anlaştılar. Yani lanetli kel deyince cursed hairless, lanetli kel, ona bastım kahkahayı. Allah Allah. Evet. Emin Can üyelerimden teşekkür ederim. mister Türk teşekkürler destekleriniz için. Tümay Sönmez iki aydır üye. E, üye olduğundan beri hiç bırakmadı. Aralıksız desteğine devam ediyor efendim. Soner Ger aramıza yeni katılan katıl üyelerinden. Uğur Ten yine iki ayın üzerinde hala e, üyeli, üyeliği var kendisinin. Ve uçuş lideri en üst seviyelerden bir tanesine üyeliği var. Teşekkür ediyorum. Sevgili Efe Asaf Bay yayındadır muhtemelen. Umut Çevik teşekkür ediyorum. O da bir ayın üzerinde üyeliğini devam ettiriyor. Airbus rehberi yine bir ayın üzerinde. En az bir ayın üzerinde olanlar en az iki aylık falan da bir üyelikleri vardır yani maalesef. Tam e, YouTube nasıl şey yapıyor onu bilmiyorum ama iki ay hatırlıyorum ben bu arkadaşları. Ve son olarak World Infinite Flight katıl yaparak destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum efendim. Ayrıca abone olarak ve bu videoyu beğenerek, yayını beğenerek de ücretsiz bir şekilde bana destek sağlayabilirsiniz. Siz bunları yaptığınız zaman bizim ee, daha fazla insana ulaşma şansımız oluyor. Abone olmak, be- beğenmek tamamen ücretsizdir. Niye koşuyorsun oradan oraya bakayım? Gördün mü? <laughs> Gördün mü ne oluyor burada? Bak. Neyin deparıydı o az önce attın? Sen de bilmiyorsun ki öyle. Kedi değil mi? Öyle atıyorsun. Sen de neyin deparını attığının haberin yok. <laughs> Keşke. Rahatsız mı oldun? İyi hadi git. Allah'ım bırak beni. Zaten her tarafımı yine tüye buladım. Vallahi bir yanık kokusu gibi bir şey geliyor ama inşallah <laughs> bilgisayardan gelmiyordur. Da çok da değil yani iki, iki nat bir şey ya. Yani ne diyor Arslan Hoca'nın tabiriyle biz iki nat kuyruk rüzgarını kulağımıza damlatırız ya. <laughs>
Ee, sen de e, Murat Hocam, sen de rüzgar kaç? iki yüz elli ikiden kırk beş knot alıyorum ben.
Orpan hocam iki knotlık bir kuyruk rüzgarı var. Biz onu kulağımıza damlatırız, bir şey olmaz. <laughs> Gülen kimdi ki telsizden? Teşekkürler dostlar. İnişlerimiz olsun, evet. Bakalım Phoenix değil mi? Şişecek, uzayacak mı? Maharet e, Phoenix'te miymiş, bizde miymiş? O kadar laf ediyorduk. İşte yok şöyle şişiyor, yok böyle bilmem ne oluyor. İnemiyoruz. Phoenix indirmek çok zor diyorduk. Bakalım bizde mi sıkıntı varmış, Phoenix'te mi varmış? Biz de bunu görmüş ol- olacağız. Evet. I L S Zulu yaklaşmasıyla sıfır dört pistine ineceğiz. Auto brake low yapacağız. Pisti muhtemelen delta yolundan terk edeceğiz. Pisti sağdan terk edeceğiz. Pas geçme durumunda da prosedürü uygulayacağız. Flaps full.
Speed checked. Flaps full.
Evet, bağlanalım tower'a. Glide slope alive.
Checked.
Zagreb Tower, good evening Turkish one November Sierra established runway zero four.
Turkish one November Sierra, Zagreb Tower, Dobro večer. Continue approach number two, winds three, question, winds variable between three one zero and zero two zero, speed five knots.
Information copied. Continue approach runway zero four Turkish one November Sierra. Localizer alive.
Checked.
Uh, Turkish one November Sierra, runway zero four, clear to land, winds variable between three one zero and zero two zero degrees, five knots.
Information copied. Clear to land runway zero four Turkish one November Sierra. Evet, hadi inişlerimiz olsun.
one thousand.
Checked. Stabilize.
One thousand.
I have control.
You have control.
Four hundred.
Land.
Checked.
Three hundred. Hundred above.
Checked.
Two hundred. Minimum.
Continue.
Checked.
One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Retard. Ten. Five.
İşte bu be. Aslanım Phoenix be. <laughs>
Spoilers. Reverse green. Decel. seventy knots.
Turkish eight Yankee Tango ahead.
Manual braking. Şişmedi, gördünüz mü dostlar? Retard aldıktan sonra kafasına göre sağa sola gitmedi. Sünmedi uçak böyle pistin üstünde.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz.
Demek ki hakikaten Phoenix indirmek zormuş bugüne kadar. Zorlanmışız.
Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz.
Dur abla, bir pisti terk edelim. Ne kadar hızlısın ya sen de.
Yolculuğunuzu
İki numarayı. Bir de bu mesela şeydeki tepkime daha hızlı. Dün de fark etmiştim bunu. Motoru kapatınca ki bu direkt beklemeden kapanıyor böyle motor. Daha hızlı kapanıyor. Evet, beacon'ı da kapatalım. Seni de kapatalım. Evet, Phoenix'i bu arada ondan da biraz bahsetmek istiyorum.
Turkish one Oscar Yankee, taxi descend Echo two via Delta, Golf and Mike Charlie.
Şu arkadaşları biraz kısayım. Ha. Ee, iki bin yirmi dörtte Phoenix'i denedik.
Stand Echo two, Delta Golf and Mike Charlie, Turkish one Oscar Yankee.
Çok keyifliydi. iki bin yirmide de oldukça keyifli. Yani ben iki bin yirmide de uçuşlara, e, Phoenix'te yaparım bu arada.
Thank you for service.
Yani gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Uçak zırh gibi zaten.
Turkish five nine two Tango, full established runway zero four.
Maşallah. Ee, çok sağlam bir uçak. Yani benim çok hoşuma gitti.
Turkish five nine two Tango, Zagreb Tower, Dobro veče, continue approach number two, winds three five zero degrees, five knots, variable between three one zero and zero two zero degrees.
İnişte o süzülmemesi, o floating'in uzamaması ayrıca hoşuma gitti tabii ki. İnişte gayet güzel yaptık. Operasyon da güzeldi. Evet.
Bu şekilde de anlatmış olalım.
Information copied. Continue runway zero four.
Bir sonraki videoda ya da yayında görüşünceye dek her zaman olduğu gibi değerli dostlar, rotanız açık, gökyüzünüz hep berrak olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi geceler.